Merhaba arkadaşlar, benim ismim Musa. Videoma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu sefer farklı bir versiyonla karşınızdayım arkadaşlar. Güzel bir röportaj yapacağız bir arkadaşımızla, bir katip adayı arkadaşımızla. Bu arkadaşımız benim eşimin çok yakın bir arkadaşının kardeşi. Bu vesileyle tanıştık. O zaman aklında hiçbir şey yoktu. Benim YouTube videolarını falan gördü. Abi dedi işte ben de olabilir miyim? Evet olabilirsin dedim. İşte o zaman kaç ay çalışmıştın? 2 ay mı çalıştın KPSS'ye?
Evet, 2 ay KPSS'ye çalıştım.
Hı hı.
Ondan sonra 77 aldım abi. Puan açıklanana kadar bekledim. Puan açıklandıktan sonra sana danıştım tekrar. Ne yapayım abi? Klavyemi nasıl geliştirebilirim abi? Kazanabilir miyim abi?
Evet.
Pek umutsuzdum.
Bayağı bir bekledin ama KPSS'den sonra.
Evet. KPSS'den sonra bayağı bir bekledik çünkü alım geç geldi. Bize Kasım dediler, sonra Ocak dediler, Şubat dediler.
Aynen. Ben videolarımda da öyle söylüyordum. Yani şimdi o zaman şeydi mesela lisans KPSS sınavı oldu, ön lisans oldu, orta öğretim oldu.
Kimse bilemezdi.
Ben de tahminen dedim ki işte bu KPSS açıklandıktan sonra büyük ihtimal alım olacak. Çünkü 2 sene alım olmamıştı. Yani 2023'ten beri alım olmamıştı.
Evet.
Böyle tahmin ediyorduk. Geldik geldik işte bu zamanlara kadar alım <laughs> olmadı. Sonra alım patladı geldi yani.
Evet. Alımı bayağı bir bekledik.
Ya bu süreçte ne yaptın? Mesela hani o sürekli bana mesaj atıyordun işte abi ben kazanamayacağım. Abi işte çok referans olan adamlar var, dayısı olan adamlar var.
Evet.
Ben yazamıyorum diyordun.
Bir de şöyle söyleyeyim abi. Sen bana önerdikten sonra bana şey demiştin, hatırlıyor musun? 130'dan aşağısı kurtarmaz. Daha fazla yaz, daha fazla yaz. Ben ilk başladığımda 70 yazıyordum arkadaşlar.
Evet. Evet.
Sakın umutsuz olmayın. Çalışınca oluyor bu arada.
Aynen öyle. Yani mesela benim yeğenim de var. Şu an mesela 70 yazıyor. Çalış diyorum bak hani üniversite okuyor, ilahiyat okuyor. Ha tamam güzel bir bölüm ama ileride ataması çok zor yani. Hani 85 falan alacak ki atanacak ya da bir camide imam olacak.
Evet.
Ha, o da kötü bir şey değil. Olabilir tabii ki. Ama yani 4 yıl üniversite okumaktansa şimdiden çalışıp işte zaten KPSS puanınız var. Klavye çalışmak daha mantıklı değil.
Evet.
Mesela bir daha KPSS çalışmaya başlayan arkadaşlar var sırf atanamıyor diye. Bunun yerine hani klavye çalışmak daha mantıklı bence hani.
Daha mantıklı ve günde 3 saatinizi falan alıyor. Her gün 3 saat çalışırsanız bence 3 ayda 120 rahat görülebilir. 120'den sonrası biraz zor yani. O biraz yeteneğe bağlı.
Bu süreci mesela sen daha iyi biliyorsun. Sıfırdan başlamışsın.
Evet.
70 yazıyordun. Şu an 130 yazdın. Evet.
Ben sürekli umutsuzdum abi. Her zaman sana yazıyordum hatırlarsan.
Aynen işte diyorum ya hani siz sürekli diyorsunuz abi bunlar referanslı oluyor.
Evet.
İşte dayım varsa kazansın falan. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani kazanan bir sürü takipçim var benim.
Emek.
Mesela Instagram'da çok yazan var bana.
Evet.
Çok aşırı derecede hani abi işte senin sayende kazandık falan. Adam dayısı olsa, referans olsa bana mesaj atar mı? Yok. Ben her zaman bunu referans olarak kabul edip söylüyorum yani.
Aynen öyle.
Bu süreç yani biraz çaba gerektiriyor, istikrar gerektiriyor.
Çok çaba gerektiriyor ve çaba gerektirdiği için çoğu insan pes ediyor. Pes etmeyenler kazanıyor arkadaşlar.
Aynen öyle. Mesela Doğan da şey yapmış işte, normalde 130 falan yazıyormuş. İzmir Karşıyaka mıydı?
İzmir Karşıyaka'daydım arkadaşlar. Tavsiye vereyim arkadaşlara.
Evet.
Bulunduğunuz yere sınava girmeden önce mutlaka kesinlikle arayın. Hangi klavye kullanılıyor. Ben
Aynen öyle. Çok öyle. Bana sorsaydı ben bunu aslında ben katiplikle ilgili çok fazla böyle derin bilgilerim yok. Ama mesela ya bu tahmin edilebilir bir şey olabilir. Çünkü mesela katiplik sonuçları açıklanınca bütün klavyeler bile açıklandı. Yani bu klavyeyle sınava gireceksiniz şeklinde açıklamalar oldu.
evet.
Bunun öncesinde demek ki öğrenilebiliyormuş.
Ama evet öğreniliyor ama adliyeler telefonu açmıyor. O yüzden Musa abiye mesaj atın. Musa abi öğrenebiliyor.
Evet, yani takipçilerimden öğrenebilirim.
Ama bizim gibi
Çünkü mesela kazanan benim katip adayı arkadaşlar var.
evet.
Şu an katip olan arkadaşlar var. Onlardan öğrenebiliriz. Ya da işte eşim vasıtasıyla öğrenebiliriz. Bir şekilde öğreniriz yani. Hatta siz de öğrenebilirsiniz. Adliye açmıyorsa direkt santraldan bağlanın.
Adliye telefonunu açmıyor yani.
İşte komisyon başkanlığı açmıyor şeklinde. Yani üstüne gidin arkadaşlar. Ya da direkt gidin adliyeye yani. Hani çok zor bir şey olmasa gerek. Hani mesela bazı kişiler belki uzaktan olabilir. Mesela sen Kayseri'den ta işte İzmir'e gittin.
Evet.
Uzak olabilir ama böyle bir şey için gerekli yani. Hani bir şeyler başarmak istiyorsan gerçekten o bütün boşlukları doldurmak gerekiyor.
Uğraşma. Evet.
Sana ne dedim? Mesela bunda olmadı. Niye olmadı? Klavye şansı olmadı.
Klavye değişikti arkadaşlar.
Evet.
Bana denilenden farklı çıktı. Ama arasam söylerlermiş. KB21 kullanıyordum ben. Ama orada FK10 klavye çıkıyor.
Evet.
KB21'in tuşları küçük, FK10'un büyük. Yanlış basma oranı yüksek oluyor. Neye çalıştıysanız bir hafta içinde klavyeden klavyeye alışabiliyorsunuz ama ilk defa girdiğim için ben normalde evde 130-140 yazıyordum.
Aynen.
Oraya gittiğimde 100'e düştü. Orada büyük ihtimalle 105'le falan kapattı. Pek şey yapamadım yani.
Bundan sonra ne düşünüyor peki?
Yazamadım.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Bundan sonra Ocak'ta bir daha girmeyi düşünüyorum. Yine aynı yere ama bu sefer o klavyeyle çalışacağım.
İyi, biraz düşünceni değiştirmişim. Öyle söylemiyordum.
Evet, dün yeter artık diyordum. Bir daha girmeyeceğim diyordum.
Aynen.
Bir tık yani bir sene boyunca Kasım'da gelecek dediler. Şubat'a kadar çalıştım. Şubat'tan sonra Mart'ta gelecek dediler. Mart'a kadar çalıştım. Mart'tan sonra bir saldım. Yeter artık bu ilanlar hiç gelmeyecek diye düşündüm. Ondan sonra Haziran'da dedim ki ya gelecek dedim. Musa abiye sordum hatta. Gelecek, hazırlan dedi. Yazın kimse çalışmıyor dedim.
Evet.
Sonra tekrar çalışmaya başladım. Baktım harbi kimse çalışmıyor yazın, yaparım diye düşündüm. O
Yani iyi bir seviyeye de geldin işte ama o klavyenin.
geldim evet. 160'ları gördüm ben. Metin de değişmedi zaten. Ben oldu gözüyle bakıyordum ama sağlık olsun.
Hı hı. Ben mesela dördüncü defada kazandım.
Nasibimizde yokmuş.
Yani 79 puanım olmasına rağmen ben 4 defa başvuru yaptım.
İlk ikisinde yanlış tercih mi yaptım bilmiyorum. Gelmedi mesela. Sonra Siverek'e gittim. Orada bayağı tecrübe edindim. Orada mülakatta mesela takım elbise bile giymemiştim. Komisyon başkanından işte niye takım elbise giymedin? Herkes takım elbise giymiş. Düşünsene. 15 kişi var mülakatta yani orada. Herkes takım elbiseli. Sen gömlekle gitmişsin. Mesela bunu çoğu benim takipçilerim soruyor. Abi işte takım elbise giymesek olur mu? Olmaz abi, orada gidip kalacaksın yani.
Olmaz.
Hani orada bir de motivasyonum düştü benim. Gitti yani, benim motivasyon düştü.
Orada motivasyon ve özgüven çok önemli.
Çok önemli. Orada düştü mesela. Orada tecrübe edinip sonraki mülakatta kazandım. Takım elbise, ben sıfır takım elbise alıp gittim yani. Oradaki üç soruyu bilemememe rağmen geçtim. Çünkü ne? Orada ne yapacağımı öğrenmiştim yani. Biraz tecrübe kazanmıştım. Bu şekilde oldu. Sen de ne yapacaksın abi? İstikrar. Bu olmadı diğeri, bu olmadı diğeri.
Evet.
Yapacak bir şey yok yani.
Evet.
Başka elinde başka bir fırsat var mı?
Yok.
Yok. Ya benim de elimde bir fırsat yoktu. Maddi durum kötüydü.
Evet.
Aileme daha çok yük olmak istemiyordum. Sonunda da ne oldu? Başardım yani. Hani.
Ya bir de sürekli kendini buna yöneltebileceğin bir şey de değil. Ekstra boş zamanlarında çalışarak yapabileceğin bir şey.
Aynen. Mesela bazen arkadaşlar şey yapıyor. Bazen yani zorunlu olarak bir işte çalışıyor oluyor.
Evet.
O da zor bir şey.
Ya onu yapan bir insan da yapabilir bence.
Yapabilir işte, ben de ondan bahsediyorum. Hani okula gidiyor olabilirsin.
Akşam eve geldiğinde 2 saat boyunca yazsın yani.
Evet.
Ama 10 parmak şeklinde çalışsın. Arkadaşlar ben bir de şunu söyleyeyim. Orada sınava giren, klavye sınavına giren insanların çoğu şöyleydi yani. Böyle tutuyorlardı. Elleri falan titriyordu. İlk defa giriyorlar. 25'er kişi, 25'er kişi alıyorlar ve her kattan üst kata çıkıyor mesela. Biri çıkıyor, üst kata çıkıyorsun. Üçüncü katta giriyorsun. Böyle 4 tane 25 kişi falan alıyorlardı. Ve herkes çok heyecanlıydı.
Yani
Yani heyecan da çok önemli burada. Heyecanı kontrol etmek de çok önemli.
aynen. Ya ben zaten mesela sürekli videolarımda diyorum ya, stres ve heyecan yönetimi. Yani sözlü mülakatta da öyle.
Evet.
Adam istediği kadar çalışsın, onu yönetemediği zaman sıkıntı yaşıyor yani. Stres, heyecanını yönetmesi lazım.
Evet.
Bunlarla ilgili zaten bir sürü çalışma var. YouTube'da videolar var. Bunlar nasıl yönetilir?
Evet.
Mesela benim bildiğim nefes egzersizi yapmak. Mesela çok bildiğim bir şey bu. Bunu yaparak bastırabiliyorsunuz yani bazı şeyleri. Ha, bunun bir sürü yöntemi var.
Evet. Evet. Kişiden kişiye değişiyor bence.
Aynen, onu yönetmek çok önemli. Yani öncesinde mesela hazırlık aşaması adlı video var. Mesela o video izlenebilir. Çünkü mesela KPSS sınavına giren herkes heyecanlanmıyor.
Evet.
Niye? Çünkü adam sürekli deneme çözmüş, bilmem ne yapmış. Onu görmüş yani o sınavın nasıl olacağını biliyor artık. Çok fazla heyecanlanmaz ki. Heyecan zaten bir dakika, 2 dakika sürer yani. Ama çalışmayan bir insan, o hazırlığı yapmayan bir insan ne olur? Gider yani. Ya heyecandan gider ya soruyu bilemez, ne yapacağını bilemez.
Evet.
Mesela bu videoyu ya da sözlü mülakatla alakalı videoları izlemek ne yapar? Oradaki belirsizliği yok ettiğinden dolayı stres ve heyecan yönetimini özgüven kazanır ve çok başarılı olmasını sağlar.
Aynen öyle. Özgüven kazanır.
Böyle. Bakalım bundan sonra iyi olacak Doğan. Devam edeceğiz.
İnşallah.
İnfaz Koruma Memurluğu'na başvuru yapamıyor.
Hayırlısı.
Zaten hizmetli alımı, mübaşirlik alımı da yoktu. Zaten mübaşirlik alımı için puanım biraz yetersiz. Hizmetli alım olsaydı başvurulabilirdi.
Evet. KPSS puanım 77 bu arada arkadaşlar. Çoğu kişi puandan giremiyor zaten.
Aynen.
70 alanlar falan. Çoğu kişi de denemek için giriyor. Atanamayanlar. Bu yüzden bizim şansımız artıyor. Mesela ben 25 kişi girmişti klavye sınavına. 90'ı geçen sadece 3 kişi oldu bizim sınıf. Yani 25 kişilik odada 90 barajını geçen sadece 3 kişi vardı. Biri de bendim. Yanımdaki arkadaşım 109 yazdı. Ben 99 yazdım. Bir tane çocuk da 90 yazmıştı. Ondan başka geçen olmadı.
Çoğu denemek amacıyla giriyor ya.
Evet.
Yani hadi olursa diyor.
Kimse barajı geçemiyor <clears throat> yani.
Şunu yaparım, bunu yaparım, belki olur falan diye giriyor.
Aynen.
Yani altı boş. Çoğu çalışmıyor benim bildiğim kadarıyla. İşte çoğu dediğin gibi de yapamıyor yani.
Evet. Yani 500 kişi giriyor sınava. Ondan sonra ilk 60 alınıyor. Ben bunu kazanır mıyım diye düşünmeyin. Bence yapılabilir yani. Ki çok oyun oynayan bir insan da hiç çalışmadan 100 yazar bence. Rahat.
Ya zaten mesela ben KPSS sınavına çalışırken ben haftada 3 defa maça gidiyordum.
Ama heyecan da yönetmesi lazım.
Film izliyordum. Dışarı çıkıyordum. Yani aslında bir planlama yapmak. İşte motivasyon, gerçekten bu konuda içsel motivasyon çok önemli. Bu konuda motivasyon geliştirmek çok önemli. Yani sadece şu değil yani ben sadece klavye çalışacağım, 5 saat 6 saat çalışacağım yapacağım değil. Sıkılırsın. Mesela günde 100 saat çalış, 2 saat çalış.
Bir de abicim bölüyorum. 6 saat çalışan bir insanın parmağı daha fazla yoruluyor ve refleks edinemiyor klavyede. Yani günde 3 saatten fazla çalışmamak gerekiyor.
Mantıklı bir şeymiş.
Abartı yani. İlerletemezsiniz arkadaşlar. Günde 3 saat ideal.
Evet arkadaşlar bu şekilde. Başka aktaracağım bir şey var mı?
Başka aktaracağım bir şey yok abi şu anlık.
Bana soracağım bir şey var mı?
Ya şu anlık bilgiyi edindim ama ilerleyen zamanlarda
Dış sesin bir sorusu var.
evet.
Yeniden bu sürece hazırlanacak olanlara önerileriniz nelerdir?
Yani yeniden KPSS sınavı.
Yani kazanamayıp yeniden mi?
Evet.
Klavye sınavından geçemeyen mi? KPSS'den mi geçemeyen mi?
Yani baştan bu sürece hazırlanmak isteyen birisi için ne önerileriniz ne olur?
Ya bu sürece en baştan başlasam sıfırdan yani. Önce KPSS sınavından çok yüksek puan almak isterim ben. Çünkü ben mesela atanmak için mesela hemşirelik 4. sınıftayken şunu düşündüm. Dedim ki ben artık böyle hani bir şey şansa bırakmayacağım dedim. Ben istediğim yere o puanla gideceğim dedim. Harbiden de tıp okuyan arkadaşım vardı. Beraber çok fazla ders çalıştık. Bu hedefe ulaştık yani. Ben 85 puan aldım. İlk 1000'e girdim ben hemşirelik sıralamasında. Yani ilk bu KPSS puanından yüksek almak hedefim. Sonraki hedefim ne olurdu? Bütün alımları takip ederdim.
Yani benim bölümümle alakalı, bölümüm dışında takip edersiniz. Niye bu? Çünkü artık alımlar o kadar az ki. Ondan dolayı bütün alımları takip etmek gerekiyor. Yani işte bu bölümüm, ben o bölüme gitmek istiyorum şeklinde düşünmek çok yanlış. Bütün bölümlerin atamalarını takip etmek gerekiyor.
Evet.
Tabii ki kendine göre şeyleri de düşünmek gerekiyor.
Evet.
Yani mesela sen infaz koruma memurluğuna aday olamayabilirsin. Çünkü belki sevmeyebilirsin. Cezaevi ortamını sevmezsin, mahkumlarla ilgilenmeyi sevmezsin. O yüzden hani tabii ki onun tercihini yapmak gerekiyor. Onun tercihini nasıl yapacak? KPSS puanından yüksek puan almak gerekiyor. Mesela mübaşirlik çok güzel bir meslek.
Evet, ona göre.
Ne klavye sınavı var, ne başka bir şey var.
Aynen öyle.
İşte infaz koruma memurluğu gibi cezaevinde de değilsin. Nasıl tercih yapacaksın? KPSS puanından yüksek alacak.
Aynen öyle.
İkinci benim önerdiğim şey bütün alımları takip etmek. Sonrasında da o alımlarla ilgili bütün çalışmaları yapmak. Örneğin katipliğe mi başvurdun, klavye sınavı çalışacaksın kardeşim.
Evet, mecbur.
İnfaz koruma memurluğuna mı başvurdun? Bütün sağlık şartlarını okuyacaksın, değerlendireceksin, boyun kilonu tutacak. Ondan sonra sözlü mülakata iyi çalışacaksın, kitap okuyacaksın, gerekirse altyazılı filmler izleyeceksin, anlatımını geliştireceksin, diksiyonunu geliştireceksin, özgüvenini geliştireceksin. Bunları altyapısını kuracaksın, sözlü mülakat sorularına çalışacaksın. Ondan sonra sözlü mülakat sırasındaki her şeyi öğreneceksin. Bu şekilde sınava girmeyi tavsiye ederim yani. Zaten sonuca bu şekilde insanlar ulaşıyor.
İstikrar ya abi.
Evet.
Yani bir anda ya günde az az yap ama düzenli yap.
Disiplin. Aynen öyle.
Boş bırakmaya gelmiyor yani.
Sorunuzu cevapladık mı?
Evet, çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkür ediyoruz. İyi günler.
İyi günler arkadaşlar. Katiplik soruları için bana mesaj atabilirsiniz aşağıdan. Yorumlar kısmında cevaplarım.